Selamlar. Kasım ayında okuduğum kitapları anlatmaya geldim. Kasım'ı ben dört tane kitapla tamamladım. Bunlardan ikisini pek sevmedim ama diğer ikisi çok çok beğendiğim kitaplar oldu. En başta Ayfer Tunç'un son romanı Annemin Uyurgezer Gecelerinden bahsetmek istiyorum. Kitap daha çıkacağı söylendiğinden beri gündeme girmişti zaten. Kapak Kızı, Yeşil Peri Gecesi ve Osman benim çok sevdiğim kitaplar. Özellikle Yeşil Peri Gecesi'nin yeri bende çok ayrı. Sonra Kuru Kızı da okumuştum ama orada yazar tam kendi tarzını konuşturmamıştı. Herkesin söylediği gibi. Yani Ayfer Tunç kitabı gibi değildi. Şimdi aradan bayağı zaman geçtikten sonra Annemin Uyurgezer Gecelerini okuyunca tamam dedim, tekrardan Ayfer Tunç kitabı okuyorum şu an. Bana biraz böyle Yeşil Peri Gecesi hissi verdi. Çünkü yine bir kadının gözünden okuyoruz her şeyi. Hatta bu daha da böyle kadınları merkeze alan bir hikaye. Şehnaz isminde bir ekonomi profesörü var. Bize geçmişe dönük bir şekilde ailesini ve yaşadığı aşkı anlatıyor. Şehnaz'ın babası o küçükken ölmüş, annesi ve anneannesiyle birlikte yaşıyor. Yani üç kadın aynı evde yaşıyorlar. Gençliklerinde tabii, bu daha eski zamanlarda. Biz de kitap boyunca bir yandan Şehnaz'ın hikayesini, annesinin, anneannesinin, hatta anneannesinin annesinin hikayesini okuyoruz. Yani tam anlamıyla bir kadın romanı bu. Kadınları anlatan bir roman. Ben zaten bu tarz kitapları çok sevdiğim için beğeneceğimi de düşünmüştüm. Bayağıdır da böyle sürükleyici, merak ettiren bir kitap pek okumamışım roman tarzında. O yüzden böyle su gibi aktı kitap. Çok severek okudum. Bu bahsettiğim üç kadının da e, karakteri bambaşka, hikayeleri bambaşka. Zaten yaşadıkları dönem çok farklı. Hepsinin yaşadıkları şeylere karşı verdikleri tepkiler bambaşka. Şehnaz'ın bir de şöyle bir özelliği var. Kendisi hiçbir şey unutamayan biri. Hayatında yaşadığı bütün olayları, şahit olduğu her şeyi, gördüğü her şeyi asla unutamayacağı şekilde hafızasına hapsediyor. Bunu nasıl yaptığını bilmiyor, neden böyle olduğunu bilmiyor. Ama en küçük ayrıntıları dahi hatırlıyor. Yıllar önce yaşanmış bir olayı anlatırken mesela o olay yaşandığı sırada o kişilerin ayaklarında olan ayakkabının rengine kadar her şeyi çok net bir şekilde hatırlıyor. Hiçbir şeyi unutamıyor. Hatta Ayfer Tunç kitabın daha başlarındayken bu konuyu değişik bir şekilde böyle vurgulayarak anlatmış. Mesela böyle sayfalar boyunca Şehnaz'ın unutamadığı şeylerin listesi gibi bir şey var. O sayfalarda onun aslında beyninin ve hafızasının nasıl çalıştığını anlayabiliyoruz. Annesi de adından anlaşılacağı üzere uyur gezer biri. Yani bir tanesi her şeyin tamamen bilincindeyken öbürü geceleri farkında olmadan bir şeyler yapıyor. Uyur gezer halde yaşıyor. Şehnaz'ın annesinin uyur gezer olduğunu fark ettiği geceyi okuyoruz. Ondan sonra hayatında değişen şeyleri, annesinden duyduğu bazı şeyleri, bir yandan Şehnaz'ın yaşadığı bir nevi takıntılı aşkı. Yani roman iki farklı temel üzerine kurulmuş. Birinde yaşadığı ilişki, öbüründe de ailesi. Bu ikisi aynı anda ilerliyor. Bazı sayfalarda aşkını anlatırken bazı sayfalarda ailesinden bahsedebiliyor. Ben iki konuyu da keyifle okudum. Çok böyle sinir uçlarınıza dokunan da bir kitap bu arada. Çok sinir oluyorsunuz. Gerçekten kitaptaki bazı kişilere, onların manipülasyonuna, onların tavrına inanılmaz derecede böyle sinir olarak okuyorsunuz. Çünkü Şehnaz'ın yaşadığı ilişki normal bir ilişki değil. Dediğim gibi ben hem ailevi meseleleri hem de öbür konuyu gayet keyifle okudum. Tabii yaşlı Şehnaz bunları geçmişe dönük anlatırken Bir yandan o zamanki Türkiye'den de bahsediyor. Hatta sık sık böyle politik göndermeler yapıyor. yetmişlerin seksenlerin Türkiye'sini görüyoruz. Sadece siyasi olarak da değil aslında sosyal anlamda da. O zamanki tiyatroları, sinemaları, o zamanki akademinin durumunu bir yandan da birçok şey günümüzle kıyaslıyor. Hatta bazen bu kıyaslama bana biraz e, yapay gelmeye başladı bir noktada. Çok fazla böyle bugün ve geçmiş kıyası vardı. Günümüzde birçok şey eskiye göre çok kötü, çok inanılmaz kötü. Bu biraz daha böyle fark ettirilmeden anlatılsaydı, hani roman içine e, sindirilseydi belki daha güzel olabilirdi. Bazen böyle çok bariz bir şekilde karşılaştırmalar vardı. Birkaç sayfada bir aynı meseleleri görünce artık biraz yapay gelmeye başlıyor. Tabii yetmişlerin seksenlerin de ortamı bazı konularda çok harika değil. Şehnaz akademide olan biri olduğu için yüksek lisans sürecinden ve diğer başka şeylerden de bahsettiği için de ayrıca sevdim. Kitapta böyle benim hoşuma giden, benim ilgi duyduğum çok şey vardı o yüzden. Hem tarih, hem akademi, hem aile hikayesi, kadın hikayesi. Şehnaz'ın hiçbir şey unutamayışı kitabı biraz ayrıntılara da boğuyor zaman zaman. Aynı zamanda kendisi yalnız bir kadın olduğu için, yani arkadaşları falan da pek olmadığı için sanki böyle arkadaşını anlatır gibi çok fazla şey anlatıyor size. Twitter'da gördüm, biri paylaşmış, bir erkek okuyucu tam kadın kitabı olmuş gibi bir şey demiş paylaşırken. Yani erkeklerin pek sevmeyeceğini ima etmiş. Şu anlamda tepkisini anlayabiliyorum. Mesela e, kadınların beyninde arka plan çok daha fazla çalışıyor bence. Bizim iç sesimiz genelde çok daha geveze. Ben kendi adıma söyleyeyim, hiç susmayan bir iç sesim olduğu için, hep böyle kafamda bir şeyler dönüp durduğu için Şehnaz'ın bu hali bana çok tanıdık geldi. Hiç sıkılmadım. Hatta çok anlar bir taraftan okudum yani. Erkekler genelde bu kadar ayrıntılı düşünmediği için, hayatı bu kadar ayrıntılı, detaylı yaşamadıkları için onlara gereksiz gelebiliyor bu ayrıntılar. Uzatılmış bir kitap olduğunu kabul ediyorum bu arada ama Ayfer Tunç'u sevdiğim için, onun tarzını sevdiğim için beni hiç rahatsız etmedi. Bana tam böyle bir roman okuyormuşum hissi verdi. Bu tarz akıcı, merak uyandırıcı, heyecanlı romanları özlemişim. Çünkü son bir iki yıldır biraz daha kurgu dışı kitaplar da okumaya çalışıyorum. Bu kitap bana eski tarzımı da hatırlatmış oldu ve ne kadar özlediğimi de anladım aslında. Hatta şöyle oldu, sipariş vermiştim, eve geldi ama birkaç gün sonra İstanbul'a gitmem gerekiyordu ve bir hafta kadar İstanbul'da kalacaktım. Ben de oraya giderken genelde çok ince bir kitap götürüyorum. Kalın kitaplar götürmüyorum İstanbul'a. Zaten ailemle vakit geçireceğim için çok yoğun geçiyor oradaki günlerim. Bu elime ulaştı. Bir yandan çok merak ediyorum, okumak istiyorum. Bir yandan da diyorum ki birkaç gün sonra İstanbul'a gideceğim. Hiç başlamasam da dönünce mi başlasam? Tabii dayanamadım. Ben e, ilk sayfaları okumaya başladım. Sonra İstanbul'a gittim. Hızlı trendeyim. Benim aklım e, bavuldaki kitabımda kalmış. Oradayken de nereye gitsem hep yanımda götürdüm. Dışarı çıktım, arkadaşlarımla buluştum, kitap yanımdaydı. Yeğenimi dışarı çıkardım, kitap yanımdaydı. Nereye gidersem gideyim hep yanımda götürdüm ve her boşlukta okudum. Arkadaşlarımı beklerken okudum, yeğenim oyun oynarken okudum, kahve içerken okudum. Parça parça hep böyle okudum. Metroda, Marmaray'da her yerde çıkardım böyle. Sonradan İstanbul'dan Ankara'ya döneceğim zaman bu sefer kitabı bavula koymadım, sırt çantama koydum. Ama ben yolda kitap okuyamam.
Kitap dinlerim ama kitap okuyamam. Midem bulanır çünkü. Yıllardır böyle İstanbul'a gidip geliyorum. İlk kez hızlı trende kitap okudum. Hem de yetmiş sayfa kadar okumuşum. Bu bile benim bu romanı ne kadar çok sevdiğimi gösteriyor aslında. İlk kez gerçekten e, hızlı tren sırasında tren hareket <laughs> halindeyken kitap okumuş oldum. Zaten çok da rahatsız etmiyormuş yani hızlı tren. Okunabiliyormuş. Onu anlamış oldum. Yeşil Pire Gecesi'ni okuyanlar, e, bazı kişiler kitabın uzatılmış olduğunu ve gereksiz ayrıntılar olduğunu falan söylüyordu. Onu düşünenler bu kitapta daha fazlasını bulabilir. Yani gereksiz ayrıntı anlamında daha fazla şey bulabilir. Ben çok keyif aldım. E, hatta böyle kitapta farklı kişiler ve olaylar anlatıldığı için okudukça böyle notlar aldım. Çünkü bunun hakkında biraz dedikoduvari bir video çekmek istiyorum. Kitaptaki karakterlerle alakalı, bazı olaylarla alakalı söylemek istediğim şeyler var. Sinirlendiğim şeyler var. Neden böyle dediğim şeyler var. Tabii o spoilerlı bir video olacak muhtemelen. Umarım ki fırsat bulabilirim. Çünkü üzerine böyle konuşulabilecek şeyler var gerçekten. Kitabın konusunu özetleyen bir kısmı okumak istiyorum. Annemin hikayesi acıklıydı. Yalnız annemin değil, anneannemin, anneannemin annesinin, büyük ihtimalle onun annesinin ve daha büyük annelerin hikayeleri de acıklıydı. Tam olarak böyle gerçekten. Ama böyle baştan sona kadar acılarla dolu bir kitap değil bu arada. O kadar dramatik bir e, hikaye olduğunu düşünmüyorum ben. Dediğim gibi çok keyifle, çok merakla okudum. Ayfer Tunç'u seviyorsanız bence bir şans verebilirsiniz. Ama ayrıntılarla dolu kitapları sevmiyorsanız belki biraz yorucu olabilir sizin için. Sonra Nazan Bekiroğlu'dan Mimoza Sürgünü kitabını okudum. Bu ondan okuduğum üçüncü kitap ama ilk deneme kitabıydı. Yani diğer ikisi romandı. İlk kez bu sefer bir deneme kitabı okumuş oldum. Zaten ben bütün kitaplarını okumak istiyorum bu arada. Ama bunu niye biraz öne aldım? Şu şekilde oldu. Sinem diye bir arkadaşım var. Sosyal medya aracılığıyla tanıştığım. Zaten böyle zevklerimiz falan çok benziyor onunla. Bir gün Mimoza Sürgünü okurken bana birkaç sayfa fotoğraf göndermiş. Ve benim beğeneceğimi düşünmüş. Fotoğraftaki yazıyı okuyunca o kadar hoşuma gitti ki. Dedim ki bu kitap tam benlik ve ben bunu kesinlikle okumalıyım. O yüzden hemen öne aldım. Çok sevdim. Yani gerçekten çok beğenerek okudum. Burada yazarın bir sürü denemesi var. Denemelerin neredeyse hepsi üç sayfadan oluşuyor. üç sayfalık kısa kısa konular böyle. Ve bayıla bayıla okudum. Çok sevdim. Benim uyku kitaplarım vardır. Biraz uyku problemi yaşayan biri olduğum için böyle bir çözüm bulmuştum. Uyumadan hemen önce birkaç sayfa kitap okuyorum. Bazen fiziksel olarak, bazen telefondan. Bunlar da genelde deneme tarzında böyle olay örgüsü olmayan kitaplar oluyor. Sonra uykuya geçmek daha kolay oluyor. Böyle bir mayışıyorum, rahatlıyorum. Ben birkaç hafta boyunca her gece uyumadan önce Mimoza Sürgünü'nü okudum. Ve o kadar güzeldi ki. Genelde onun romanlarını sevenler bu kitabı çok sevmemişler. Böyle olumsuz yorumlar da var ama ben tam aksine en az romanları kadar beğendim. Çünkü zaten Nar Ağacı'nı okuduğumda e, o kitaptaki en çok felsefeyi beğendiğimi söylemiştim. Yazarın anlatmaya çalıştığı, vermeye çalıştığı mesajı beğendiğimden bahsetmiştim. Öyle olunca yazarın kendi felsefesinden oluşan bir e, deneme kitabını okumak bence en az romanı kadar keyifliydi. Gerçekten bazı sayfalarda, bazı bölümlerde tam olarak kendimi buldum. Hatta şöyle bir şey oldu. Benim böyle hayata dair sık sık söylediğim bazı şeyler vardır. Bunu da genelde sadece Ömer bilir. Ömer'e anlatırım. Çok önemli şeyler değil ama hani bir duygu, bir düşünce. Ona bahsettiğim şeyler vardı işte. Bir baktım Nazan Bekiroğlu bu kitabında bir bölümde tam anlamıyla benim hissettiğim şeyi <laughs> kağıda dökmüş. Ama biraz böyle e, Ekstrem demeyeyim de çok aşina olunan bir mesele değildi yani. Ömer'e okuttum. O kadar şaşırdım ki. Okusana dedim. Resmen seni yazmış dedi. Ya gerçekten o kadar ben ki bazı bölümler. Nazan Bekiroğlu'yla e, düşünce tarzım, hayata bakışım o kadar benzer ki. Tanıdığım kadarıyla söylüyorum tabii. Okudukça ne düşünürüm, ileride ne hissederim bilmiyorum ama şu anki hissim tam olarak bu şekilde. Kendisini ilk kez bu yıl içinde okudum bu arada. Ve bu kadar benimseyeceğimi düşünmemiştim açıkçası. Onun kadere bakışı, insana bakışı, hayata bakışı, zamanı yorumlayışı o kadar çok şey benzer ki benimle. Hatta dediğim gibi arkadaşım da sen çok beğenirsin diye atmıştı bana birkaç sayfasını. Gerçekten çok sevdim. Her yazısı aynı tatta mı? Tabii ki değil. Hatta ilk başladığımda, ilk birkaç yazıyı okuduğumda acaba çok beğenmeyecek miyim diye düşündüm bir. Ama sonra e, konular değiştikçe, daha farklı şeylerden bahsetmeye başladıkça benim çok keyif aldığım bir okuma haline geldi. Tadı damağımda kaldı böyle. Gerçekten tam anlamıyla kitabın tadı damağımda kaldı. Keşke daha uzun olsaydı. Başka denemeleri de var. Onları da okuyacağım. E, bunun gibi midir bilmiyorum ama onları da kesin okumak istiyorum. Ve bu arada e, bu kitapta nar ağacından sık sık bahsediyor. Yani nar ağacına yaptığı göndermelerden, oradaki bazı kişilerden, oradaki felsefenin aynısından burada da çok sık bahsediyor. Eğer nar ağacını okuyup çok sevdiyseniz bunu da sevme ihtimaliniz var bence. Benim için şeydi böyle, her yeni bölümde acaba bu sefer ne anlatacak ve e, nasıl güzel anlatacak diye heyecanla okudum. Uzun zamandır kendime bu kadar yakın hissettiğim bir yazar olmamıştı sanırım. Konular çok çeşitli bu arada. Bazen yıldızlardan bahsediyor, bazen aşka dair kendi fikirlerini söylüyor. Yazarlıkla alakalı bazı bölümler vardı. İşte nar ağacıyla alakalı bir şeyler söylüyor. Çok naif bir insan. Yani o e, naifliği, yumuşaklığı, hayata baktığı tarafı çok seviyorum. Genelde düşünce tarzı aşağı yukarı aynı zaten. Kalemi de çok güzel. Yani sadece düşünme şekline değil, kalemine de bayılıyorum. Mesela böyle herkesin beğeneceği bir kitap mı? Bence değil. Bu biraz farklı bir kafa. Anlatabiliyor muyum? Daha farklı bir düşünce tarzı var burada. Ama böyle anlattığı çoğu şeyi şiirsel bir halde anlatması çok hoşuma gidiyor. Yani düz yazı şeklinde ama öyle güzel kelimeler seçiyor ki bir şiirsellik katıyor yazılarına. Bu kadar övdüm. Birkaç kısım okuyayım. Bir yorgunluk kaç kişide tekrarlanır, katmerlenir, katlanır. Bir yorgunluk ruhtan ruha, bedenden bedene çarpa çarpa nasıl yankılanır? Öznesi değiştire değiştire nasıl çoğalır? Benden sene geçse de hükmü bütün zamanlarda aynı kalır. Yorgunum, yorgunsun. Bu dünyanın ilmi garip. Her cümlenin bitişi yarım mısralar, beli bükük virgüller, sırlı noktalar var. Teklif değil ısrar redifler, tekrirler, nidalar var. Açılır kitaplar, kapanır defterler, döner dünya, bu dünyada rücu var. Durmaz bu dünyanın dönmesi, aşıkların ahı var. Bu dünyada aşk var. Aşkın özü sitem, sitem kaldırmaz divaneler, aşkın özü ateş, alev tanımaz pervaneler var. Bir de arkadaşım bana gönderdiği yazının çok küçük bir kısmını okuyayım. Ne garip, önce ceset kılınmışım, sonra ruh üflenmiş bedenime. İçecek suyum, yenecek lokmam, ikbalim, itibarım, idbarım, çilem varmış. Benim de yürünecek yolum varmış şu küreyi alemde. Bu dünya üzerinden ben de gelip geçecekmişim. Yoklar defterinde değilmiş kaydım. Toprak kıvamında takılmamış, cesetle toprak arasında kalmamışım. Ruhsuz bir beden olarak doğmamış, şuursuz bir ruh olarak yaratılmamışım. Adem'den vücuda geçmişim.
Vücuttan hayata, hayattan ruha, ruhtan şuura. İnsan olarak yaratılmışım. Bayıldım. Gerçekten e, buradaki bazı yazılara ben tam anlamıyla bayıldım. Romanlarını çok merak ediyorum ama bu kitaptan sonra böyle denemelerine de ayrı bir merak etmeye başladım gerçekten. Benim için harika bir okuma deneyimiydi. Sonra Çağdaş Fars Edebiyatı'ndan bir kitap okudum. Aşk ve Başka Şeyler ismi Mustafa Mensur yazmış. Mustafa Mensur'u hiç duymamıştım. Çağdaş Fars Edebiyatı'ndan da sanırım hiç kitap okumamıştım. Ketebeden çıkıyor bu arada. Kapağı inanılmaz güzel. Kapağında tam böyle Doğu, İran hissi var. Fars edebiyatında e, çok nadir okumalarım var zaten. Bir Kör Baykuş, onu çok severim. Ama onun haricinde aklıma pek bir şey gelmiyor. Okuduysam da hatırlamıyorum. Bu adından da anlaşılacağı üzere bir aşk hikayesi. Ama maalesef ki benim beklediğim gibi bir kitap değildi. İncecik bir şey böyle. Hatta önce Ömer okudu, sonra ben okudum. Biraz böyle beklentimiz yüksekti galiba. Fars edebiyatı deyince, İran kültürü deyince insan aklına biraz daha farklı şeyler geliyor. Ya okurken o şeyi hissediyorsunuz bu arada. İran havasını alıyorsunuz. Ama belki gereksiz bir beklenti, bilmiyorum. Daha derinlikli bir şey bekliyordum. Bir de arkasında şey diyor. Mestur romanında aşkın metafiziği ve bireysel varoluş üzerine bir tartışma sunuyor ve soruyor. Acaba aşk her şeye yeter mi? Yoksa onu yok oluşun önünden almak için başka şeyler de mi gerekir? Şimdi böyle işte İran, Fars, metafizik vesaire deyince insan biraz daha derinlikli bir şey bekliyor bence. Hatta e, itiraf etmeliyim ki kapak da benim <laughs> beklentimi çok yükseltti. Yani güzel bir okuma deneyimiydi. Zaten kısa bir kitap. Hani sıkılmadım ama çok bir şey verdim deseniz bence hayır. Ama şu iyi oldu. Çağdaş Fars edebiyatına bir giriş yapmış oldum. Eğer bu seriden başka kitaplar da çıkarsa onları da okurum muhtemelen. Burada anlatıcının bir tarzı vardı bu arada. O güzeldi. Anlattığı olayları her seferinde tarih tarihini hatırlıyor ve ülkedeki diğer olaylarla bağlayarak söylüyor. Yani aşık olduğu kadını ilk kez görüyor mesela. Tarihini çok net hatırlıyor ve o tarihin ülkedeki hangi döneme denk geldiğini, hangi olaydan ne kadar gün sonra ya da hangi olaydan ne kadar önce olduğunu da söylüyor. Bir yandan böyle yaşadığımız ülkelerin kaderiyle bizim kaderimizin bağlantıları diyebilirim. Kimi zaman böyle kopmak istesek, etkisini azaltmak istesek de koparamadığımız bağlar sonuçta bunlar. O birleşik hal güzeldi açıkçası. Onun haricinde böyle bayıla bayıla okuduğum bir kitap değildi. Son olarak da Suat Derviş'ten İki Kadın İki Aşk romanını dinledim. O da benim beklentimin altında kaldı. Suat Derviş'in daha güzel romanları var bence. Kurgusu zayıftı. Biraz böyle Yeşilçamvari bir havası vardı. Bir de Suat Derviş'in kitaplarındaki kadınların aşk karşısında bu kadar zayıf düşmeleri, bu kadar e, yollarını şaşırmaları diyeyim. Çok bana hitap etmiyor. Yani tarz olarak anlatımını sevsem de konu olarak pek bana geçmiyor. Benim Kasım ayında okuduğum ve dinlediğim kitaplar bunlardı. Annemin Uyurgezer Geceleri ve Mimoza Sürgünü'nü çok severek okudum. Ama Nazan Bekiroğlu hiç okumadıysanız denemelerindense belki Nar Ağacı ile başlamak daha iyi olabilir. Israrla her videomda Nar Ağacı'nı övmeyi düşünüyorum bu arada. Hala bu konuda kararlıyım. Aralarında okuduklarınız varsa fikirlerinizi merak ediyorum. Fars edebiyatından, İran coğrafyasından önerebileceğiniz kitaplar varsa onları da yazabilirsiniz. O zaman şimdilik başka videolarda görüşmek üzere.